Selamlar dostlar, bugün efsane bir takipçi hilesiyle karşınızdayım. Bugün yoğun istek üzerine TikTok takipçi hilesi videosu çekeceğim arkadaşlar. Hazırsanız hiç uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar, sitemizin ismi takipçi abi nokta com. Bu site üzerinden e, daha önce Instagram'dan takipçi yollamıştık kendilerimize. Ben önceden bu siteyi tanıtmıştım size. Ama biz bu sefer ücretsiz bir şekilde buradan kendimize bin tane takipçi yollayacağız arkadaşlar. Burada e, WhatsApp e, iletişim merkezi var ve e, numaraları var. Oradan hani yapamazsanız e, arkadaşlar iletişime geçebilirsiniz. Size yardımcı olurlar. Ayrıyeten şu üç butona tıkladıktan sonra bir ton hizmetler karşılıyor sizi. Bunlar da ücretsiz arkadaşlar. Ama biz buradan kendimize TikTok takipçi hilesi yapacağımız için oraya takipçi yollayacağız. Arkadaşlar hazırsanız hiç uzatmadan e, deneyelim. Buraya kullanıcı isminizi giriyorsunuz. Arkadaşlar örnek vereceğim ben. C Z N Burak yazayım. Yani örnek yani arkadaşlar. Kendi e, TikTok kullanmadığım için hani bir takipçimin isteği üzerine zaten bu videoyu çekiyorum. O yüzden e, ben C Z N Burak yazdım, hani sallamasyon. Buraya da bin tane e, adet yazıyoruz. Ve arkadaşlar e, bize burada diyor ki beş dakika boyunca beklemeniz lazım. beş dakika sonra takipçiler hesabımıza gelmiş oluyor diyor. Arkadaşlar e, dediğim gibi yaparsanız sizler de hani e, bu videoyu atlamadan izlerseniz, hani benim dediğim gibi talimatları uygularsanız istediğiniz takipçilere ücretsiz bir şekilde şifrenizi girmeden ulaşabilirsiniz. Videom bu kadardı. Kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Yorumlar kısmına kullanıcı ismini bırakan kardeşlerime takipçi yolluyorum. Bu arada bin takipçi olmamıza e, YouTube'da çok az kaldı. bin takipçi olursak on bin e, takipçi yollayacağım e, on tane kardeşime. E, bu sözümü de buradan vereyim. O yüzden abone olursanız hem çekilişten e, takipçi kazanma hakkınız olur hem de yorumlar kısmına kullanıcı isminizi bırakırsanız takipçilerinizi benden ücretsiz bir şekilde kazanabilirsiniz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.